Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PİCK-UP'ın APK'sı nasıl iner, para hilesi nasıl olur onu göstereceğim. Yani para hilesi nasıl olur onu göstereceğim. Son attığım videoda bir daha video çekmeyeceğim dedim. Hani uzunca bir süre. Evet, yine çekmeyeceğim. Sadece ayda bir kere sizi boşlamamak adına, yani sizi videosuz bırakmamak adına ayda bir kere video atacağım. Yani çektiğimiz oyunlardan. Tahminen geri dönmem bir 5-6 ayı bulur arkadaşlar. Çünkü şu an YouTube dışında başka işim var. O işe yoğunlaşmak zorunda kaldım. O yüzden YouTube'u boşladım ama boşlamamak da istiyorum. O yüzden sizi videosuz bırakmamak adına ayda bir kere video atmaya çalışacağım diyelim ve bugünkü videomuzda ne videomuz var? Bugün PİCK-UP'ı APK yani para hilesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle tarayıcımıza giriyoruz. Şu an Google'a bağlanıyor. Benimki bu arada 4. Android 4 sürüme sahip bir telefon. O yüzden yani kasabilir, yavaş olabilir. O yüzden sıkıntı olabilir, onu diyeyim. Bu arada ben yükledim. Sadece yüklemeyi nasıl olacağını göstereceğim. Hemen buradan tıklıyoruz. PİCK-UP yazıyoruz hızlıca. APK hileli ya böyle yazdığımızda çıkmıyor arkadaşlar. APK'yı yazmayı unuttuk. Lan PİCK-UP araba değil canım. Bize telif mi yedireceksin? Çık. Dediğim gibi telefon kasıyor. Hemen şuradan PİCK-UP yazalım. APK'sını da yazalım. Evet, Android Oyun Club'da çıktı. Buna tıklıyoruz. Bu APK'lar riskli arkadaşlar, onu söyleyeyim. Günlük kullandığınız bir telefon varsa, aktif kullandığınız, sosyal medyanızın olduğu, hafıza aman sim kartınızın olduğu bir telefon varsa oraya APK hiçbir şey indirmeyin arkadaşlar. Çünkü bilgileriniz elden gidebilir siz farkında olmadan. Bu benim sadece oyun amaçlı kenarda duran bir telefonum olduğu için buna rahatlıkla indirebilirim. Hat yok. İşte içinde herhangi bir sosyal medya uygulaması yok açık olan. Öyle boş boş bir telefon. Zaten sürümü eski. Kullanılmıyor. Kaldırdığı belli başlı şeyler var. Yani o yüzden güncel bir telefon olmadığı için kenarda duruyor. O yüzden buna da indiriyorum. Şimdi buraya geldik. Bizi short link'e yönlendirdi. Buradan da yönlendirecek arkadaşlar. Şurada gördüğünüz üzere APK indir diyor yeşil kutunun içine. Tıklıyorum. Burada reklama yönlendiriyor. Bu reklamı sekmelerden kapatabilirsiniz. Orayla hiçbir işiniz yok. Buraya tekrardan geri geliyorsunuz. Cold Mail'a yönlendiriyor arkadaşlar. Üstte de yazıyor zaten Cold Mail Ru diye.
Evet, şu an PİCK-UP mod indir APK falan diyor. Oradaki tam beyaz Android işaretine tıklıyorsunuz. İkonuna yani. Üstüne tıkladığınızda şu an emin misiniz diyor. Yani indirmek için emin misiniz? Eminim diyorsunuz. Dilerseniz burayı Türkçe'ye de çevirebilirsiniz. Ben indirdiğim için tekrardan indirmek istiyorsunuz mu diyor. Ben evet diyorum. Sizler için tekrardan göstermek adına. Ben bir video çekmiştim ama o video çöp oldu. O yüzden tekrardan <laughs> çekmek zorunda kaldım. Şimdi hızlıca indirsin. Ya da bu indirmesin. İndirsin mi? Çok uzun sürerse sıkıntı. Gerçi bitmiş. Tamam indirsin. Bu indirsin. Bu indirmez de biz de hemen şey yaparız. Şu an indirdi. İnen dosyanın üstüne bir kere tıklıyorsunuz. Zaten o size otomatikman yükleme ekranına atacak. Burada izin isteği diyor. Ben yükle diyorum. Siz de yükle diyorsunuz. Ve burada bekliyoruz. Umarım çabuk yükler. Dediğim gibi videolar ayda bir kere olmak üzere gelecek. Yani kış içinde geri dönmeye, eski aktifliğimi almaya çalışacağım. Şu süreç zarfında YouTube dışındaki işime yoğunlaştım. Aynı zamanda bilgisayarı toplamaya yavaştan başladım arkadaşlar. Bilgisayarı da toplamış olurum o süre zarfında. Az da olsa toplarım. Yani video çekip mysummercar gibi oyunlar açsa bana yeter. O tarzda bir şey oldu mu onu da toplarım. Size de yine mysummercar videosu atarım arkadaşlar. Şu an bekliyoruz. Yüklemesi uzun sürebilir. Bir de bende yüklü, onun üstüne tekrardan kurduğu için haliyle uzun sürüyor. Evet, başarılı yüklendi dedi. Buradan açtı diyebilirsiniz. Aç dersiniz direkt gider. Ben tamamlandı diyeceğim. Tekrardan geri döneceğim. Bu başka programı da yüklüyor. Ben onu istemedim ama. Neyse, interneti kapatalım.
Şuradan Chrome'u da kapatalım. Şu an oyunumuz buraya geldi arkadaşlar. PİCK-UP hemen üstüne tıklıyoruz. Ben de geç açabilir. Ben zaten hani açıp göstereceğim. Oynamayacağım oyunu. Şu an zaten aşağıda gördüğünüz silah aktif dedi. Kendi reklamını yapıyor burada. Oyun sitesi. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Şu an buradan ben 2 dakika bir grafik ayarı yapayım. Hepten kasmasın. Gerçi yapmıştım ama. Evet, önceki ayarlar kayıtlı. Şuradan da lova çekelim. Şuradan çıkıyorduk, pardon. Hemen play diyelim ve oyunumuza girelim. Şu an en son sürümde hileli oynuyoruz arkadaşlar. Hızlıca girelim. Hızlıca giremiyoruz. Niye? Çünkü telefon eski. O zaman bekliyoruz. Size bir de sorum olacak arkadaşlar. Bilgisayar mı toplayayım? Yani bilgisayar toplamak mı daha karlı olur? Yoksa tablet almak mı? Bunu yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Hani bu işlerle uğraşan arkadaşlarımız varsa aramızda onlar bana yorumlar kısmına yazarsa sevinirim. Şimdi evet, gördüğünüz üzere aynen şeye geldik. Nereye geldik? Evin oraya ışınlandık da. Şu an azıcık kasabilir. Hiç sıkıntı yok. Şimdi paramızı görüyorsunuz zaten burada. Deli miktarda para var. Yani 23 yok 233.000 150 bin lira nakit cash var. Şimdi buradan opsin yani seçenekler bölüm var Türkçesi. Buradan işte eve ışınlanabiliyorsunuz 500 lira karşılığında. İşte yani pardon 500 lira karşılığında arabayı eve ışınlayabiliyorsunuz. 200 lira karşılığında yani karakteri eve ışınlayabiliyorsunuz. 300 lira karşılığında, 300 dolar karşılığında da motoru eve ışınlıyorsunuz. 300 değil 150 dolar karşılığında da arabayı fullleyebiliyorsunuz. 100 dolar karşılığında da evi yemekle doldurabiliyorsunuz diyelim. Şimdi ilk önce evi ışınlayalım mı? Ne yapalım? Önce bir evi ışınlanalım. Mesela 250 lira. Şak diye evin içine girdik. Gördüğünüz hile çalıştı. Gördüğünüz üzere bu kadar zaten. Bu zaten ben bir video daha çekeceğim ben oyunla. İşte görev falan yapacağız. Orada da daha detaylı bahsetmeye çalışırım. Yine sesi çekebilirsem, bir sıkıntı çıkmazsa. Daha detaylı bahsetmeye çalışırım.
Hem de arabayı toplamış olurum. Hani gidip mağazada falan gösteririm. O zaman şimdilik bu kadar. Zaten ana fikrimiz neydi bizim? Oyun. İşte oyunu hileli nasıl indiririz parayla ya da para hilesi nasıl yaparız? Buydu. Bir de bunun bir eski sürümü var. Onu çok sordunuz bana. Nasıl indiririz, nereden indiririz? Onun da videosu gelecek. Onda da para hilesi nasıl yapılır onu da göstereceğim. Onunla farklı yöntemle yapılıyor. Yani direkt APK indiremiyorsunuz. Onu da indirip göstereceğim. Bir sonraki videomuz muhtemelen o olur. O zaman bir sonraki videomuzda yani bir ay sonra görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir de beğendiyseniz like atabilirsiniz. Beğenmediyseniz dislike de atabilirsiniz. Diyelim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.